Kar Kardeşliği. Eğer hem gerçek, hem de hayatta kalma temalı yapımları sevenlerdenseniz, bu Netflix filmi kesinlikle aradığınız şey olabilir. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Ent Dağları'nda kaza yapan bir uçağı ve bu uçağın yolcularının verdiği hayatta kalma savaşını konu alıyor. Bir rugby takımını Şili'ye ulaştırmak için havalanan uçak, kötü hava koşulları ve çeşitli nedenlerle Ent Dağları'na çakılıyor. İşte filmimiz de bu sürecin hem öncesini, hem de sonrasını nefis bir şekilde konu alıyor. Filmin hem kaza sahnesi hem de sonraki tüm sahneler gerçekten çok başarılı. Eğer izlemediyseniz mutlaka izlemenizi tavsiye ederim.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from.
Exodus, Tanrılar ve Krallar. Musa ve Ramses, Mısır hükümdarı ailede birlikte yetişirler. Aralarında kan bağı olmasa da birbirlerine son derece yakın iki kardeş gibidirler. Ramses sonunda firavun olur ve Musa'yı da en güvendiği danışmanı ve komutanı yapar. Ancak Ramses, küçükken bir nehrin kenarında bulunan Musa'nın İbrani olduğunu öğrendiğinde kardeşini çölde ölüme terk edecektir. Musa ise piramitlerin yapımında köle olarak çalışmaya zorlanan İbranilerin sesi olmuştur. Bir gün rüyasında Tanrı'nın kendisiyle konuştuğunu ve İbranileri özgürleştirmek için yola çıkması gerektiğini görür. Böylece altı yüz bin köle ile birlikte kırk yıl sürecek uzun bir yolculuğa çıkar. Reptile. Bu Netflix filmi, işinde başarılı, sert ve sağlam bir dedektifi merkeze alarak ilerliyor. Genç bir emlakçımız var. Kendisi bir gün vahşi bir şekilde öldürülüyor ve işte dedektifimiz de o andan itibaren bu karanlık dünyaya adım atmış oluyor. Açıkçası filmin konusu daha önce birçok örneğini izlediğimiz gayet klasik bir konu. Fakat filmdeki atmosfer öyle başarılı ki, ilk on beş dakikasında, bu filmin çok sağlam bir yapım olduğunu hemen anlıyorsunuz. Gerisi ise bulmacanın çözülmesine kalıyor.